Hocam çok
Evet, şöyle bir kolları çeviriyoruz hemen. Kolları çeviriyoruz. Evet, olduğumuz yerde daire çizerek çeviriyoruz. Bak, dairede terse.
Evet, aynı şekilde.
Terse. Dairede çiziyoruz. Terse.
Sağa sola git.
Ayaklar sağa sola. Dönüşte sol ayak. Sağa gidiyoruz. Tek ayakla. Dönüşte ters ayak. Dönüşte ters ayak. Evet, bak şu.
Dizleri bükmeden
Beni görüyoruz değil mi? Ellere bak. Evet, arkada istiyorum. Arkada. Arkada. Evet, arkada dizleri bükme. Yere indim. Ayaklar geriye. Öne sıçradım. Evet, 10 defa yapıyoruz. Al nefes.
Evet, eller
Bravo. Ensemde. Eller ensemde. Eller ensemde. Adımı öne atıyorum. Dizler yerde. Adımı atarken eller uzun. Sonra diğer ayağımı çekip beller de, eller de belde. Önde.
bir.
Belde. 2 3 1 2 2.
Bir.
Dizini bük, tekrar kalk. 3 4. Dizini bük, bükebildiğin kadar. 1.
Ön
Arkaya arkadaşlar, ön arkaya. 10 tane, 10 tane yapıyorum. Evet, 5 sağ 5 sol. 10 defa dizlerimi birleştirerek çekiyorum. 1 2 3, bir sol. Bir sağ, <laughs> bir sol. Haydi bakalım, yapabiliriz. Bir sol. Bir sağ, bir sol. Sağ. Sol.
doğru.
Sağ.
Dışa doğru.
Bittikten sonra içe doğru. 5 tane sağ, 5 tane sol. 1 2.
Haydi bakalım.
Eyvah eyvah.
Evet, haydi.
Hocam benim
2 3. Sağ, 5 tane sol.
Bak.
Efe. 1 2 3.
Ayakları uzatıyoruz.
Bisiklet çevirmeye başladık. Evet, bisikleti terse çevir. Terse, terse. Terse çevir bakalım, terse. Evet, bana bak. Yukarı aşağıya makas yaptık.
Terse.
Yukarı aşağıya makas yaptık. Devam. Sağa sola makas.
Evet, devam et.
Sağa sola makas. Evet, sağa sola aç ayakları vur.
Ayaklara vur. Ayakları aç.
Karnına vur. Bırak yere noktasını.
Noktasını.
10 tane. 1 2 yere değil.
Devam
Çekiyorum 10 tane.
Hocam
Karnıma doğru. 1 2.
Alo. Oyundayız.
Yan duruş. Elleri kaldırdık, böyle bekle. Evet, 30 saniye bekleyeceğiz. 30 saniye. Elleri kaldır. En yukarı kaldır. Ayakları salla, salla. Ayakları salla. Sağa sola at şöyle, iki ayağını at. At öne. Birleştir ayakları. Ayakları açtım. Bir sağ bir sol. Aynı ayağı çek bakalım şöyle. Aynı ayağı çek. Ters ayak. Aynı ayağı çek. Yukarı doğru. Ters ayak. Baktım. Tekrar dizi çek. Öne gittim. Tekrar yerine. Tamam. Evet, elleri uzatıyoruz.
Şöyle. Şunu al, ayakları aç. Sağ eli uzat. Sol eli uzat. Öne. Devam et, kal. Yüz, evet. 1, 2, 3, 10 tane, 4, 5. Hop, tekrar kalktım. 5 defa yapıyorum. Hop, tekrar kalktım. Sağ. Sonra sol. Sonra aşağıya indim. Sağ elimi kaldırdım. Sol elimi kaldırdım yukarı. Yan duruşu yapıyoruz. Dizler bükülü.
Plank duruşu.
Tamam. 2, 3, 4, 5. Dizimizin bir tanesini kıvırdık. Evet. Öne doğru esniyorum. Kıvırdık ayağımızı. Öne doğru esniyoruz. Evet, ayakları uzattık, öyle kal. Evet, ayakları birleştir kenarlara. Aç ayakları. Evet, dizleri çek.
Abi adamları kaldırdı.
Kal öyle. Tekrar uzat. Tekrar uzat. Sağ bir sol. Ön arkaya, evet. Bir sağ bir sol. Evet. Ufak bir daire. Ufak bir daire.
Birazcık daha
Çift ayak. Ufak daire. Evet. Duruşumuz bu. Son çalışmaya geçiyorum yavaş yavaş. Bitiriyorum. İki çalışma sonra bitireceğim. Evet. Duruş bu. Evet. Kalk üstü. Yattım. Kalktım, zıpladım. Sırt üstü. Yattım. Zıpladım. Sırt üstü. Şınav. Sıçra. Şınav. 2. Terse bir sağ bir sol. Evet, bir sağ bir sol. Eller önde esne. Eller önde esne. Sağa doğru git yavaş yavaş. Dirsek şey, dizleri bükme. Sağa doğru. Esne. Eller arkadan. Eller arkadan tut. Çapraz. Bir sağ. Bir sol. Bir sağ. Bir sol. Dirseğimi sadece. Dirseğimi. Evet, şimdi ayağımı, elimi kaldırdım. Parmak uçlarını zıpla. Parmak uçlarını. Ters el, ters ayak. Eller yukarıda zıpla. Evet çocuklar. Bugünlük çalışmamızı bitiriyoruz. Evet. Yaklaş kameraya. Kameraya yaklaş. <clears throat> Evet, beni görebiliyorsunuz, duyabiliyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet çocuklar. Öncelikle çalışmaya katıldığınız için size teşekkür ediyorum. Şimdi güzel bir duşumuzu alıyoruz. Bol sıvı tüketiyoruz. Yemeğimizi ve dinlenmemizi doğru yapıyoruz, tamam mı? Hemen duşa. Sizi seviyorum. Pazartesi günü görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Elinize sağlık hocam, görüşürüz.
Sağ olun aslanım. Hoşça kalın. Görüşürüz.